Hayırlı akşamlar. Cenab-ı Hak idrak etmekte olduğumuz Ramazan-ı Şerif'i her birimiz hakkında seksen sene bir manevi ömrü kazanmamıza vesile eylesin inşallah. Ramazan-ı Şerif'in ve teravihin üzerimizde bıraktığı yorgunluğu da dikkate alarak bu akşam okuyacağımız dersi çok uzun tutmayacağız inşallah. Ben bir sualle başlamak istiyorum. Ancak bu sualin muhatabı en başta kendi nefsim, bizatihi muhatap benim. Ramazan orucuna niyet ettikten sonra günün herhangi bir saatinde orucumuzu kardeşimizin ölüsünün etiyle bozduğumuzu tahayyül edebilir misiniz, düşünebilir misiniz? Peki bilerek veya bilmeyerek, farkında olmadan uzun saatler Cenab-ı Hakk'ın rızasını elde etmek niyetiyle tuttuğumuz orucu kardeşimizin etini yemek suretiyle bozduğumuzu tahayyül etmek, düşünmek ve bunun nasıl olabileceği üzerinde bir muhakeme etmek noktasında bir bahis okuyacağım. yirmi ikinci mektubun hatimesi gıybet hakkındadır. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Allah'ın adıyla onu her türlü kusur ve noksandan tenzih ederiz. Hiçbir şey yoktur ki onu övüp onu tesbih etmesin. yirmi beşinci sözün birinci şulesinin birinci şuanın beşinci noktasının makamı zem ve zecrin misallerinden olan bir tek ayetin mucizane altı tarzda gıybetten tenfir etmesi, nefret ettirmesi, Kur'an'ın nazarında gıybet ne kadar şeni bir şey olduğunu tamamıyla gösterdiğinden başka beyana ihtiyaç bırakmamış. Evet, Kur'an'ın beyanından sonra beyan olamaz, ihtiyaç da yoktur. İşte Bismillahirrahmanirrahim. Eyyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihin meyten. Sizden biri ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Hucurat Suresi on ikinci ayeti kerimesi. Ayetinde altı derece zemmi zemmeder. Yani gıybetten men eder, gıybeti Kötüler. Gıybetten altı mertebe şiddetle zecreder. Şu ayet, bilfiil gıybet edenlere müteveccih olduğu vakit manası gelecek tarzda oluyor. Şöyle ki, malumdur, ayetin başındaki hemze yani elif sormak, aya manasındadır. O sormak manası su gibi ayetin bütün kelimelerine girer. Her kelimede bir hükmü zımni var. Yani açıkça belirtilmemiş gizli hükümler var. İşte birincisi hemze ile der, aya, sual ve cevap mahalli olan aklınız yok mu ki bu derece çirkin bir şeyi anlamıyor? İkincisi, yuhibbu lafzıyla der, aya sevmek ve nefret etmek olan mahalli kalbiniz bozulmuş mu ki en menfur bir işi sever? Sevmek ve nefret etmek mahalli olan kalbiniz bozulmuş mu ki en menfur bir işi sever? Üçüncüsü, ahadukum kelimesiyle der, cemaatten hayatını alan hayat-ı içtimaiye ve medeniyetiniz ne olmuş ki böyle hayatınızı zehirleyen bir ameli kabul eder? Belki de gıybetin cemiyette, toplumda yer bulup revaç bulmasının altında da bu konuda bir bütün olarak her birimizin bir ferdi olduğumuz cemaatin, toplumun, milletin bu noktada açık ve net bir tavır alamayışı. Hele e, gıybet ve dedikodunun karıştırılarak e, bir arada düşünülmesi ve dedikoduyu da ya işte eşimizin, dostumuzun, akrabamızın meselelerini kendi aramızda konuşuyoruz, işte birbirimize haberdar ediyoruz diyerek e, masum gösterilmesi maalesef gıybetin e, hem yaygınlaşması e, hem de e, hak ettiği ölçüde uzak durulması gereken bir davranış, bir tavır olduğunun kafi miktarda yeterince e, idrak edilememesine, anlaşılamamasına sebebiyet veriyor. Dördüncüsü, en yekûle lahm kelamıyla der, İnsaniyetiniz ne olmuş ki böyle canavarcasına arkadaşınızı diş ile parçalamayı yapıyorsunuz?
Beşincisi, ahihi kelimesiyle der, hiç rikkat-i cinsiyeniz, hiç sıla-i rahminiz yok mu? Böyle çok cihetlerle kardeşiniz olan bir mazlumun şahsı manevisini insafsızca dişliyorsunuz. Ve hiç aklınız yok mu ki kendi azanızı kendi dişinizle divane gibi ısırıyorsunuz? Kendi azanızı kendi dişinizle divane gibi ısırıyorsunuz. Bir mümin diğer bir müminin açısından bakıldığında adeta bir vücudun, tek bir vücudun bir parçası gibi. Yani bir başka mümini gıybet ettiğiniz zaman adeta kendi azanızı kendi dişinizle ısırıyormuşçasına divanece, akılsızca bir davranış içerisine giriyor insan. Altıncısı, meyten kelamıyla der, vicdanınız nerede? Fıtratınız bozulmuş mu ki en muhterem bir halde bir kardeşinize karşı etini yemek gibi müstekre, çirkin bir işi yapıyorsunuz? Demek şu ayetin ifadesiyle ve kelimelerin ayrı ayrı delaletiyle zem ve gıybet aklen ve kalben ve insaniyeten ve vicdanen ve fıtraten ve milliyeten mezmumdur. İşte bak nasıl şu ayet icazkârane altı mertebe zemmi zemmetmekle icazkârane altı derece o cürümden zecreder. Gıybet, ehli adavet ve haset ve inadın en çok istimal ettikleri alçak bir silahtır. İzzet-i nefis sahibi bu pis silaha tenezzül edip istimal etmez. Nasıl? Meşhur bir zat demiş, yani düşmanıma gıybetle ceza vermekten nefsimi yüksek tutuyorum ve tenezzül etmiyorum. Çünkü gıybet zayıf ve zelil ve aşağıların silahıdır. Bizler de sevmediğimiz insanlara, bir şekilde aramızda husumet olan insanlara, kimi hal ve davranışlarına itiraz ettiğimiz insanlara da gıybetle ceza vermek şeklindeki bir zillete düçar olmaktan olabildiğince kendimizi muhafaza etmeye çalışalım.
Peki gıybet nedir? Bu derece men edilen şey nedir? Gıybet odur ki, gıybet edilen adam hazır olsaydı ve işitseydi, kerahet edip darılacaktı. Eğer doğru dese zaten gıybettir. Yani ne var? Benim söylediğim hakikat değil mi? Ben yalan mı söylüyorum? Söylediğim şey gerçeğin bizatihi kendisi değil mi demek, kişiyi bu ağır manevi mesuliyetten kurtarmıyor. Çünkü zaten eğer söylediği şey doğru ise gıybet odur. Eğer söylediği şey doğru değilse gıybetle beraber ne yapıyor? Eğer yalan dese hem gıybet hem iftiradır. İki katlı çirkin bir günahtır. O yüzden bir söz söylerken, biri hakkında bir ithamda, suçlamada, beyanda bulunurken ehli tahkik olmanın yanında bunu söylemenin maslahatının ne olduğunu düşünmek, hangi şartta bu hakikati ifade edebileceğimizi, hangi şartta bu gerçek hakikat bile olsa bunu ifade etmekten, bunu başkalarıyla paylaşmaktan, hatta bunun uzun süre zihnimizde, iç dünyamızda yer etmesinden bile içtinab etmek gerekeceğine dair Üstad bazı ölçüler veriyor. Gıybet mahsus birkaç maddede caiz olabilir. Birisi şekva suretinde bir vazifedar adama der, ta yardım edip o münkeri, o kabahati ondan izale etsin ve hakkını ondan alsın. Yani bir hakkın teslimi noktasında bir kişiyle ilgili bağlı olduğu birime, idareye herhangi bir şekilde müracaat etmek bu anlamda gıybet değil. Burada ifade edilmesi, söylenmesi gereken şeyleri ifade etmek, bir şikayet dilekçesinde yazılması gereken şeyleri yazmak bu anlamda gıybet olarak kabul edilmeyecek. Birisi de bir adam onunla teşrik-i mesai etmek ister, seninle meşveret eder. Sen de sırf maslahat için, garazsız olarak meşveretin hakkını eda etmek için desen, onun ile teşrik-i mesai etme, çünkü zarar göreceksin. Evet, meşveret etmek, istişare etmek de Kur'an'ın bir emri, Cenab-ı Hakk'ın bir emri. Dolayısıyla Kur'ani bir emrin yerine getirilmesi noktasında sizinle birisi istişare ediyor. Birisi hakkında sizden kanaatini öğrenmek istiyorsa, Çok da gıybet etmek için elime bir fırsat geçti, bu fırsatı kullanayım dercesine lüzumlu lüzumsuz istişare edilen meselenin dışındaki o kişiyle ilgili zihnimizde yer etmiş malumatları bir anda muhataba aktarmak yerine istişare edilen meselenin konunun icap ettirdiği sınırlar çerçevesinde kanaatimizi istişarenin hakkını yerine getirmek adına bizimle istişare eden kişiye aktarabiliriz. Ancak bu noktada da çok dikkatli olmaya gayret sarf etmek gerekir. Aksi takdirde istişare gibi bir Kur'an'ı emri yerine getirirken işin içine nefsimizi, hasedimizi, kin ve garazımızı da katmak gibi bir tehlike, risk de bekliyor. İstişarenin, istişare edilen kişi olmanın sevabını umarken büyük bir vebalete girmekten kaçınmak gerekir. Birisi de maksadı tahkir ve teşhir değil, belki maksadı tarif ve tanıttırmak için dese, o topal ve serseri adam filan yere gitti. Birisi de o gıybet edilen adam fasık-ı mütehaccirdir. Yani fenalıktan sıkılmıyor. Belki işlediği seyyiatla iftihar ediyor. Zulmü ile telezzüz ediyor. Sıkılmayarak aşikare bir surette işliyor. İşte bu, ki, bu gibi kişilerin, yani fenalıktan sıkılmayan, işlediği seyyiatlarla, fenalıklarla, günahlarla iftihar eden, ettiği zulümler ile telezzüz eden, bunu bir e, maharet gibi, bir meziyet gibi aşikare bir surette yapan kişilerin de bu noktadaki hatalarının serişte edilmesi, ortaya konulması gıybet olarak telakki edilmemesi gerekiyor. Burada önemli bir noktada şeair-i İslamiye'ye açıkça Kur'an'ın temel hükümlerine, naslara e, taalluk eden meselelerde veya ammenin hukukuna taalluk eden meselelerde, iman ve Kur'an hizmetinin hukukuna taalluk eden meselelerde gıybet olur endişesiyle bu yanlışlara bigane kalmak veya görmezden gelmekte belki daha ağır bir manevi mesuliyeti icap ettirebilir. Bu noktada da hakkı ortaya koymak icap ederken, hakkı ortaya koyarken, hakikati ifade ederken mümkün mertebe şahısları hedef almaktan kaçınmak. Şahısları değil, şahısların tenkit edilmesi gereken, tavzih edilmesi gereken bu yanlışı fiilin, sözün, davranışın kendisini ortaya koyarak onu tasih etmek, hakkın, doğrunun, hakikatin ne olduğunu bu noktada gündeme getirmek, şahısları çok da nazara vermemek icap ediyor ki bir yanlışı, hatayı düzeltirken daha büyük bir e, zarara da e, kapı aralanmamış olsun. Müminler arasındaki ittihat ve tesanüdü, uhuvveti zedelemeden, safi zihinleri de çok idlal etmeden bu meseledeki hak ve hakikati ortaya koymuş olabilelim. İşte bu mahsus maddelerde garazsız ve sırf hak ve maslahat için gıybet caiz olabilir. Evet, hangi noktalarda gıybetin caiz olabileceğinin sınırlarını Üstad bir kez daha ifade ediyor. İşte bu mahsus maddelerde garazsız ve sırf hak ve maslahat için gıybet caiz olabilir. Yani bir kişiyi herhangi bir şekilde, herhangi bir sebeple kendimize rakip olarak görüyor olabiliriz. O kişiyi sevmiyor olabiliriz. O kişiyle aramızda şahsi, ticari herhangi bir sebeple bir rekabet olabilir, bir husumet olabilir. Bunları, bunların teşvik edici olduğu, asıl e, harekete geçiren noktalar bunlarsa o zaman caiz olabilir denilen noktada bile belki de e, bu cevaz verilen e, yolu bile kullanmaktan kaçınmak gerekiyor. Bir insan e, istişare edilirken, kendisiyle istişare edilirken bile muhatabına ya istişare ettiğiniz, e, sorduğunuz kişiyle aramda şahsi husumet var. Ben bu noktada objektif davranmayabilirim. E, işin içine nefsim, şeytanım karışabilir. Size e, doğru bilgi veremeyebilirim deme e, âli cenaplığını icabında gösterebilmeli. Yoksa nefsimizin, şeytanımızın ilhakıyla, teşvikiyle istişare edilirken ağır bir manevi mesuliyete de girmek söz konusu olabilir. Peki istemeden gıybet ettik. Ağzımızdan o ifadeler çıktıktan sonra ya bu galiba doğru olmadı, ben gıybet ettim dedim diye düşündük veya bir başkasının bir başkasını gıybetine istemeden de olsa muhatap olduk. Men etmek de mümkün olmadı o kişiyi o davranışından. Nasıl hareket etmeliyiz? İşte Üstad bunu ifade ediyor. Eğer gıybet etti veyahut isteyerek dinledi, o vakit Allahümme gfir lana ve limen ataba demeli. Yani sonra yani Allah'ım bizi ve gıybet ettiğimiz kişiyi bağışla demeli. Sonra gıybet edilen adama ne vakit rast gelse beni helal et demeli. Burada Üstad'ın İsteyerek dinledi kaydı önemli. Bazen istemeyerek dinleyebiliriz. Dolayısıyla isteyerek, kulak vererek, bir de e, tasdik ederek, doğrulayarak e, bir davranış içerisine de girmemek mümkün. E, girmekten içtinab etmek gerekiyor. Gıybet zemininde e, müdahale edemeyeceksek hiç değilse o ortamdan hemen uzaklaşabiliriz. O, o gıybeti e, dinlemekten kendimizi muhafaza edebiliriz. El-Baki hu el-Baki, Said Nursi. Peki insan gıybet gibi böyle şenî bir davranışa iten saik ne olabilir? İnsan hangi saikle bu kadar men edilen, yani kardeşinin cesedinden, ölüsünden et yemek gibi e, büyük bir manevi mesuliyete, e, büyük bir günaha hangi his e, sevk edebilir? Ona ilişkin de yirmi ikinci mektupta e, bir sual var. Oradan o bahsi okuyup e, inşallah e, bu akşamki dersimize hitame verelim. Evet, dördüncü düstur. Ehli kin ve adavet hem nefsine, hem mümin kardeşine, hem rahmet-i ilahiyeye zulmeder, tecavüz eder. Çünkü kin ve adavet ile nefsini bir azab-ı elimde bırakır. Hasmına gelen nimetlerden azabı ve korkusundan gelen elemi nefsine çektirir, nefsine zulmeder. Eğer adavet hasetten gelse o bütün bütün azaptır. Yani bizi başkalarının gıybetini yapmaya sevk eden şey adavet hissi. Çünkü haset evvela hasidi ezer. Yani haset edeni ezer, mahveder, yandırır. Mahsut hakkında, yani haset edilen hakkında zararı ya azdır veya yoktur. Hasidin çaresi. Hasit adam, haset ettiği şeylerin akıbetini düşünsün. Ta anlasın ki rakibinde olan dünyevi hüsün ve kuvvet ve mertebe ve servet fanidir, muvakkattır, faydası az, zahmeti çoktur. Eğer uhrevi meziyetler ise zaten onlarda haset olamaz. Eğer onlarda dahi haset yapsa ya kendisi riyakardır, ahiret malını dünyada mahvetmek ister veyahut mahsudu, yani haset edilen kişiyi riyakar zanneder, haksızlık eder, zulmeder.
hem ona gelen musibetlerden memnun ve nimetlerden mahzun olup, kader ve rahmet-i ilahiyeye onun hakkında ettiği iyiliklerden küsüyor. Adeta kaderi tenkit ve rahmete itiraz ediyor. Kaderi tenkit eden başını örse vurur, kırar. Rahmete itiraz eden rahmetten mahrum kalır. Acaba bir gün adavete değmeyen bir şeye bir sene kin ve adavetle mukabele etmeyi hangi insaf kabul eder? Bozulmamış hangi vicdana sığar? Halbuki mümin kardeşinden sana gelen bir fenalığı bütün bütün ona verip onu mahkum edemezsin. Çünkü evvela kaderin onda bir hissesi var. Onu çıkarıp o kader ve kaza hissesine karşı rıza ile mukabele etmek gerektir. Saniyen nefis ve şeytanın hissesini de ayırıp o adama adavet değil, belki nefsine mağlup olduğundan acımak ve nedamet edeceğini beklemek. Salisen, sen kendi nefsinde görmediğin veya görmek istemediğin kusurunu gör. Bir hisse de ona ver. Sonra baki kalan küçük bir hisseye karşı en selametli ve en çabuk hasmını mağlup edecek af ve saf ile ve uluv-u cenaplıkla mukabele etsen, zulümden ve zarardan kurtulursun. Yoksa sarhoş ve divane olan ve şişeleri ve buz parçalarını elmas fiyatıyla alan cevherci bir Yahudi gibi beş paraya değmeyen, fani, zail, muvakkat, ehemmiyetsiz umur-u dünyeviyeye güya ebedi dünyada durup ebedi beraber kalacak gibi şiddet bir hırs ile ve daimi bir kin ile mütemadiyen bir adavetle mukabele etmek, sigayı mübalağa ile bir zalumiyettir veya bir sarhoşluktur ve bir nevi divaneliktir. İşte hayat-ı şahsiyece bu derece muzur olan adavete ve fikri intikama eğer şahsını seversen yol verme ki kalbine girsin. Kendi iyiliğin için en başta.
Eğer kalbine girmiş ise onun sözünü dinleme. Bak, hakikatbin olan Hafız-ı Şirazi'yi dinle. Yani dünya öyle bir meta değil ki bir nizağa değsin. Çünkü fani ve geçici olduğundan kıymetsizdir. Koca dünya böyle ise dünyanın cüz'i işleri ne kadar ehemmiyetsiz olduğunu anlarsın. Hem demiş, iki cihanın rahat ve selametini iki harf tefsir eder, kazandırır. Dostlarına karşı mürüvvetkârane muamele ve düşmanlarına karşı sulhkârane muamele etmektir. Eğer desen, ihtiyar benim elimde değil, fıtratımda adavet var. Hem damarıma dokundurmuşlar, vazgeçemiyorum. El cevap, suy hulk ve fena haslet eseri gösterilmezse ve gıybet gibi şeylerle ve müktezasıyla amel edilmezse, kusurunu da anlasa zarar vermez. Madem ihtiyar senin elinde değil, vazgeçemiyorsun, senin manevi bir nedamet, gizli bir tövbe ve zımni bir istiğfar hükmünde olan kusurunu bilmen ve o haslette haksız olduğunu anlaman, onun şerrinden seni kurtarır. Zaten bu mektubun bu mebhasını yazdık, ta bu manevi istiğfarı temin etsin. İnşallah bu akşamki bu dersimiz, bu okuyuşumuz da her birimiz açısından bir manevi istiğfar hükmünde olsun. Ta bu manevi istiğfarı temin etsin, haksızlığı hak bilmesin, haklı hasmını haksızlıkla teşhir etmesin. Cenab-ı Hak bu risaleleri hakkıyla idrak eden, anlayan ve hayatına tatbik edenlerden eylesin cümlemizi. Yakın zamanda idrak edeceğimiz bin aydan hayırlı mübarek Kadir Gecesi'ne ve Ramazan-ı Şerif'e Cenab-ı Hak bizleri eriştirsin. Kadir Gecesi'nin manevi feyzinden istifade edenlerden o geceyi ve Ramazan'ın önümüzdeki son on beş gününü hakkıyla idrak edenlerden eylesin. Cenab-ı Hak bizleri ahir ömrümüze kadar Ramazan ayının duygularıyla, o şuurla bir ömür sürmeyi cümlemiz için nasip etsin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.